Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Melike. Bugün sizinle mimarlık üzerine bir video paylaşacağım. Ve bugünkü konumuz da ilk defa maket yaptım. Yani en azından bina üzerine ilk maketimi yaptım. Bu yüzden de heyecanlıyım. Gerçekten çok keyif aldığım bir çalışmaydı. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum çünkü üzerinde birçok kritik aldım, eksikliklerim vardı, bunları tamamlamaya çalıştım. Hocalar nelere dikkat ediyor? Hangi konularda sizi uyarıyor? Bunun üzerine bir video hazırlamak istedim. İsterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar, ödev size verildiği zaman yapacağınız ilk iş tabii ki arazinizi oluşturmak olmalı. Ben bu aşamada bir hata yaptım. Ee, fazla malzeme gitmesin, masraf olmasın diye düşünerek arazimin alt tarafını dolgu malzemesiyle kapladım. Yan taraflarını da oluklu mukavva ile şerit keserek kapatmayı planlamıştım. Ancak evdeki hesap çarşıya uymadı. Fotoğraflarda böyle yama gibi durdu. Hiç hoş gözükmedi. Ee, sonrasında tekrar oluklu mukavva alarak arazi oluşturmaya çalıştım vesaire. İki iş oldu. En baştan e, Ozolitçi'ye giderek hocanızın gönderdiği araziyi birebir ölçüye çıkarabilir ve e, kodlarınızı ona göre ayarlayabilirsiniz. Benim gibi yapmayın lütfen. E, ilk kuralımız buydu. Arazinizi oluşturduysanız eğer şimdiki aşamamızda konutumuzun yerine karar vermek olacak. E, konutumuz komşu parsellere çok yaklaşmasın. Mahremiyete çünkü çok dikkat ediliyor. Konutumuz yandaki parselin arazisini görmesin. Kendi önündeki araziyi görsün. E, cephelere çok takılmayın. Çünkü deniz kenarındayız ve sayfiyelik bir yer yapıyoruz. E, amacımız manzaradan olabildiğince fazla şekilde yararlanmak. Maketimizi oluştururken dikkat etmemiz gereken diğer bir konu da ana yolumuzun her iki tarafını da az da olsa göstermeye çalışalım. Gösterişli bir giriş kapısı ile çitler de maketimizin değerini arttıracaktır. Hocamızın bize verdiği diğer bir tavsiye de eve uğramadan garajdan çıkan ve sahile inen ana bir yürüyüş yolunu oluşturmaktı. Şöyle. Arazinizde yer varsa tabii ki de havuz oluşturmanız bekleniyor. Havuzu da gömme yapmanız isteniyor. E, kartonlardan da havuz efekti vermeye çalıştım. Çitlerimin hemen yan tarafında ağaçlarım var. Ağaçların hem gölgesinden faydalanıyoruz hem de doğal bir duvar oluşturarak e, mahremiyeti sağlamış oluyoruz. Diğer bir dikkat etmeniz gereken nokta da ben konutumu en üstte yerleştirdiğim için problem yok. Ancak konutunuzu alt kotlara yerleştirirseniz burada bir eğim oluşacağı için yağmur yağması durumunda evinize su girebilir. Bunun için de girişiniz buradaysa örnek veriyorum. Şuralara bir yere e, kotlarınızı oyarak bir istimilat duvarı örmeniz bekleniyor. Böylece e, suyu yan taraflara e, sevk ederek evinize su girmesini önleyeceksiniz.
Dokuzuncu tavsiyem de evinizin kapı ve pencerelerini en son göstermeniz şeklinde olacak. Ben de aynı şekilde en son yaptım. Size şöyle göstereyim. Çünkü sürekli konutunuzun aldığınız kritikler doğrultusunda konut planı değişecek. E, tekrar iş yapmayın. En son oluşturursunuz. Onuncu tavsiyem de evinizin şöyle bir verandası olsun. Bunu ayakların üzerine e, dikeltebilirsiniz kotlar üstünde ya da kotta kazı yapmanız da gerekebilir. On birinci tavsiyem de çiçeklikler üzerine olacak. Çiçeklikler kotlarınıza gömülü olsun. Olabildiğince çünkü doğal bir görüntü oluşturmaya çalışacağız. Merdivenlerinizin kenarına çiçeklikler yapabilirsiniz. E, ya da benim yaptığım gibi verandadan bakınca hem çiçeklik hem de deniz manzarasını görmek istiyorsanız da buraya da bir tane oluşturabilirsiniz. Olabildiğince ölçülere dikkat etmeye çalışın. Yani garajınız evinizden büyük olmasın. Benim şurada hatalarım var. Çünkü e, salıncakları daha küçük boyutlarda oluşturamadığım için evimden neredeyse büyük <laughs> olacak. Bunları küçültebilirsiniz. Çitleriniz komşu parselle aranızı bir duvar örmeli. Ben daha öncesinde arada boşluklar bıraktığım için uyarı almıştım. Yan parseldeki bir kişi senin arazine girebiliyor mu şeklinde. Buna dikkat etmelisiniz. on dördüncü e, tavsiyem de farklı dinlenme ve oturma alanları tasarlamanız yönünde olacak. Benim şurada bir tane dinlenme alanım var. Burada işte şezlongum var. Kış bahçem var. Ve tabii ki verandanın üzerine e, bu isteniyor. Bir tane oturma alanı oluşturmalısınız. on beşinci tavsiyem de hobi bahçesi oluşturabilirsiniz. Yani sebzelik gibi bir alan. Bu bizim ödevimizde zorunluydu. Şurası benim sebzeliğim. Mutfağım da şu taraftaydı. Mutfaktan sebzeliğe yani giden, hobi bahçesine giden ikinci bir kapı, kapı açtım. Yani konutumda iki tane kapı var. Siz de böyle iki tane giriş yapabilirsiniz. Yapabilirseniz eğer merdivenlerinizi araziye oturtmaya çalışın. Yani merdivenlerle arazi arasında boşluk kalmasın. Benim ödevimde fazla riske giremediğim için boşluklar kaldı. Şöyle çiçekliklerde saklamaya çalıştım ancak fark edildi. Tavsiyelerim bu kadardı. Şimdi e, elemanlarımı nasıl oluşturduğumdan bahsetmek istiyorum. Ağaçlarım gördüğünüz gibi patlamış mısırdan. İlk aşamalarda elyafı boyayarak şöyle yeşile boyamıştım. E, ağaçlarımı öyle oluşturmuştum. Ancak hocalarımız artık ağaç yeşildir mantığından kopun dediği için daha sonrasında patlamış mısırlardan oluşturarak griye boyadım sprey boyayla.
Arazinizi isterseniz kahverengi kalmak zorunda değil bunun gibi. Boyayabilirsiniz. Farklı renklere gri, siyah olabilir. Ya da e, kahverengi kaplama malzemeleri oluyor yapışkanlı. Onlar da kaplanabilir. Denizimi de tuz ve şekeri bir tabakta mavi akrilik boyayla karıştırarak elde ettim. Köpükler için de kıyı kısmına beyaz tuzu serpiştirdim biraz da. Havuzumun denizden farklı olmasını istediğim için de mavi kartonları kullandım. Çiçekliklerde de yeşile boyadım elyafım var. Kış bahçemi de asetat ve mukavvadan oluşturdum. Daha sonra da akrilik boyayla beyaza boyamıştım. İsterseniz konut planı nasıl olmalı biraz da bundan bahsedeyim. Evin manzara gören büyük bölümünü boylu boyunca camla kaplamalısınız. Genelde manzara gören kısımlara salon ve yatak odası yerleştirilir. Ben de buna uydum. Ee, en sol kısma yemek, en sol kısmına yemek bölümü oluşturdum. Orta kısma salon ve en sağ kısmına da yatak odası oluşturdum. Yatak odamın şöyle pencereleri de var. Şu küçük pencere küçük çocuklar için oluşturdum yatak odasının penceresi. Şurada evimin giriş kapısı var. Çift kanatlı yaptım. Bunu yapmamı da hoca istemişti. Daha güzel bir görüntü olabileceği için. kırk beşe doksanlık. Şurada bir mutfak pencerem var. En sol kısımdaki. Bahçeye bakıyor. Ve tabii ki bahçeden e, hobi bahçesine çıkan bir ikinci kapımız var. Ben konutumu fotobloktan oluşturmuştum ve kenarlarını kestiğim zaman kötü bir görüntü oluştu. Buraları da mukavva ile kaplamayı tercih ettim. Giriş kapısını ortadan vererek de girer girmez manzarayı görmeyi planladık. Umarım video hoşunuza gitmiştir, işinize yarayacaktır. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.